Arkadaşlar selamlar. Bugün yirmi sekiz Mayıs, aklım hep balıkta. Balık diyecektim az kalsın. Kurbanlık almaya geldik. Bugün güzel bir video çekeceğiz. İnşallah Bünyamin'le kurbanlığımızı alacağız. Alabilirsek inşallah. Bir girip bakacağız. Paşaköy'deyiz. Umarım güzel bir video olacak. Bunu da sizlerle paylaşmayı düşünüyoruz. Evet, Murat abimiz de burada. Murat abi hadi gidelim kurbanlığa bakalım. Selamun aleyküm.
Murat abi için çok büyük mü olacak?
İçeride altı kişilik bakıyor.
altı kişilik güzel bir hayvan istiyoruz abi bak. Buranın yetkili abisi burada.
Tamam.
Samet tanır.
Tamam.
<laughs> Samet abi de video istiyor, ne yapalım?
Öyle mi? Tamam, bir ara gelsin çekeceğiz onu.
Çekeceğiz hayretten. Ama yine de şöyle güzel bir hayvanları gösterelim dedik.
Bu var. Burada yatan var. Maşallah.
Şöyle karaboğan var mı güzel abi?
Karaboğa aşağıda var.
Murat.
Reş arıyoruz biz.
Bu mu diyorsun abi?
Ha bu var. Bu var.
Bismillah, çok güzelmiş.
Burada istiyorsan aşağıda da var.
Güzelmiş ha, gemi gibi bak.
Baştaki koca baş ne?
O gitti. Daha burada da şeyler var.
Şu ayakta olan mı Bünyamin?
Ağır basları var burada.
Ha?
Ayakta olan mı?
He.
Yok
Evet arkadaşlar.
Evet.
yok o yok.
Bir şey yok.
Kızmayın çocuklar.
Bu da, bu da var ha.
Güzel güzel hayvanlarımız gelmiş.
Hangisi? Şu kara?
Yok onlar yok. Bu sırada bu var.
Hmm.
Şimdi bu sırada hangileri kaldı abi?
Bu, bu var.
Şu var, şu var.
Bu var.
Bak.
Bize tavsiye edeceğin ikisine kıyaslarsan
Abi şey ben sana gösteriyorum.
Bu daha iyi sanki.
Yok yok şeyleri aynı. Kilolar, bazıları aynı. Bunlar hep çocukluğundan beri aynı.
Şimdi bunlar Ağrı'dan gelenler değil mi abi?
Aynı. Oradan bakılıyor buraya geliyor.
Tırla yeni geldi bunlar.
Ortalama kaç bin lira kilosu emmi?
Bunlar altı yüz altı yüz yirmi gidiyor. yedi, yedi yüz elli, sekiz yüz.
Şunlar altı yüz altı yüz yirmi arasıymış. Şurada güzel yakışıklı bir çocuk var. Şu aşağıdaki karaboğaya da bakalım bir.
Bir.
Dedin.
Bize gösterdiği şu kahverengi değil mi? Üçüncü.
Bak. Bak ben sana söyleyeyim.
şu ayakta olan.
bir, iki, üç, yatan dört.
Geçen hafta mıydı?
Bu da beş.
Bir bakalım yine geliyor.
Bu beşi aynı segment diyorsun ha?
Aynen abi. Çok kaçamaz yatar.
Evet, gezinti başladı. Şurada küçükbaş hayvanlar da var. Çiftlikte. Geziyoruz. Burada da var.
Mozuk.
Ne bu abi emmi?
Mozuk, mozuk.
Mozuk mu? Bir ufaklık arkadaş da var.
Uy. Şunun güzelliğine bak. Çocuk. Ne haber? He?
Akıllı çocuk bu ya. Büyüyecek. Bu sağ taraftakilere ne oldu ya?
Baksana.
Gitmişler.
Bunlar gitti dedi ya, gönderdim o yirmi beş tane vardı ya.
Hmm. Daha gelmeyecek mi? Bu kadar mı abi?
Yok daha var ya. Daha benim yarın iki arabam daha yükselecek.
Hmm.
Ha.
Hangisi dedin sen?
Şimdi siyahlardan istiyorsan siyahlardan burada.
Ha, siyah dedim yani, maksat şeyli olsun. Yani illa siyah olacak diye bir şey yok da.
Ha. Siyahlar. Kaldırayım mı?
Şu akbaş.
Şunu, şunu bir var.
Kalk. Kalk, kalk, kalk.
Akbaş yorgun mu?
Kalk.
Bismillah.
Bu büyük hayvanlar bir altı yüz altı.
Güzel la.
Emrah şuna baksana Emrah.
Hı, dur şu kalkıyor.
Bu yeni geldi herhalde yoldan ha?
Bunlar bir hafta oldu.
Ha.
Ne oluyor lan?
Benim sana bir eskiden para vardı.
Senin yok bırakmadım da kaldı mı kalmadı mı onu bilmiyorum.
Bu hayvan da dolu.
O iyi bir şey değil ha, onu kullanma.
Neyi?
Onu.
İçip içip duruyorsun Bünyamin.
Vallahi ben sana söyleyeyim.
Bu da fena değil de ama öbürleri daha iyi.
Daha iyi.
Evet.
Öbürü ağır daha iyi.
Bu beş kişi kaldırır da altı bu kaldırmaz.
O kaldırmaz. Öteki ağıra gideceğiz o
Öyle
O kaç
zaman.
duruyor.
kilo?
Hangileri?
Bu. Bunun bacağı uzun da.
Bunlar yedi yüz. Bunlar yedi yüz kilo.
yedi yüz mü?
Aha. Yoktur vallahi. Tarttık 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 tarttık.
Öteki daha iyi ya.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Diğeri maşallah daha tok duruyor kahverengi.
Bunlar şimdi bunlar bunları hep biz almadan tartıyoruz, getiriyoruz.
He. O ne geliyor?
Biraz kaka yapıyor.
O allar altı yüz altı yüz yirmi gidiyor.
Bu ondan daha mı sık?
Ya şöyle sana şunu söyleyeyim yani büyük, büyüklük konusunda, tamam mı?
Anladım.
Yükseklik var ya bunda.
Evet.
Ondan. Şimdi bunların mesela diyelim iki ay önce bunlar iç ahıra girmiştir. Onlar iki ay sonra girmiştir.
Hmm.
Öyle yem şeyleri var.
Yağ oranına bakıyorum.
Hayvanlar geldi yo.
Bunlara yağ bulamazsın.
Ne oldu? Yok.
Niye yağ bulamazsın? Arpa yedikleri için yağ bulamazsın.
Hmm.
Hayatta. Arpa yiyen hayvana bak, yağ bulamazsın.
Ya git Allah aşkına.
Çık içeri tavuk.
Kanka biz bir rahat bırak dur. Çık.
Bak burada antrasit de varmış. Nardo grisi.
Sen koltuk takımsın ha.
<laughs>
Hemen. Gezmeye devam. Direkt kayıttan çıkmıyoruz hiç.
Bu ne gelir?
Bu kas abi.
Bu ağırlık çalışmış abi.
Bunda kemik.
Bak.
Bunda yok. Bunda kemik yok ama.
Şimdi ben sana şunu söyleyeyim abi. Bak simental hayvanda kemik bulamazsın. Bir de si- simental hayvan nasıl olur biliyor musun abi? E, seni yanıltır. Sen dersin ki ha bu zayıftır. Öyle değil. İçten etli dana.
Tamam, sık etli.
Tabii sık etli bunlar.
Ha. Bu tamam, bunda da var o şey var.
Ha.
Onlar da ama simental zaten.
He?
Orası da simental değil mi?
Şey bu da sık yani.
Ön bacaklara baksana, arka bacak gibi olacakmış maşallah.
Ki bu hayvan daha bir şey söyleyeyim mi? Bu hayvan daha ahırı çok fazla kalmamış ha.
Yok yok çok kalmış.
Abi yok, tırnak yok hayvanda hiç.
Ben kestirdim onu tırnağını. Dün kestirdim.
Öyle mi? Ha.
Ha.
Tabii yürüyemiyordu, kalkamıyordu. Bunların daha artık şeyi bitti. Çünkü bu da daha artık şeyini almış, haddini almış.
Tırnak yok da o yüzden.
Bunlar da kesime gitmesi kesmemiş.
Gezen hayvanda tırnak olmaz.
Şimdi geçen sene kurbandan çıkmış. Biz bunları aldık içeri ağrıda. Bir ay.
Hmm.
Kurbanda bir ay sonra bunları aldık içeri. E da vermedik ha bakalım ha bugün ha yarın şu bile bugüne geldi işte.
Kurbana kadar geldi bir sonraki.
Yani.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer ahıra bir daha bakmaya karar verdik.
Çirkin duruyor tırnaklı oğlum.
Daha gelecek hayvanlar var ama biz yine bu ahırdakiler daha çok hoşumuza gitti.
Ne oldu? Abi şimdi kendi gelsek şunlara bir fiyat versin.
Tamam geleyim abi.
Arada bir
Emre. Elini şuraya.
Ne yapıyor Bünyamin? Bu niye kuduruyor Bünyamin? Sen bunu nereden buldun ya yakışıklı?
Sevdiğimi anladı ya.
Altı yapacağız bu sene.
Altı.
Aha.
Tam burada.
Altı.
Şimdi bu sıradakilerin hepsi satıldı mı abi?
Hangisi be?
Bak abi şimdi sana şunu söyleyeyim.
Ya ben şu... Hadi sen git abi.
Bu sırada bak bu sırada şimdi bu gitti. Bu gitti.
Tamam.
Tamam abi.
Onlar gitti mi?
Ha bu gitti.
Şu yatan var.
Yatan var.
Abi şu da yok abi. Şu var bir de değil mi?
Şu bir.
Bu kara ne yerdeki?
Yok o gitti.
O da gitti.
Şu yatan lan şu ayaktaki işte.
Bak abi. Bir, iki, üç. Şimdi ben kalk, şimdi ben kalktım bana kızıyor tekme atıyor.
Şu da iyi.
Trik yapıyor bana.
Şu ayaktaki de mi gitti?
İki, üç. Hangisi? Onlar çoktan gitti. Onlar ta Ramazan'da.
Hayda abi.
Bunu ayaktakini gitti dedi değil mi?
Abi.
Ayaktaki gitti. Bu var.
O yat, o duruyor.
Tamam bunu alın abi.
Ulan mübarek gözüm de ona, benim de gözüm de ona gitmiş var ya.
Yo, onun eşi ikizi bu.
Abi şunları bu tarafı verdin mi şimdi sen abi?
Abi, abi daha üstün ondan.
Bir şey söyleyeyim, ayaktaki çok güzel ya.
Maşallah ben de girdim daha oradan ona dedim de vermiş onu.
Hangisini abi? Ayaktaki mi?
O verdin mi onu ya?
O geçen sene kurbanda kal, ona Ramazan'da verdim ben.
Şimdi bunların hepsi, bu verilmeyenler bunlar mı kaldı abi?
Abi şimdi siz benim kardeş, kardeş olarak ben biliyorum.
Biz abi sen bizim abimizsin. Sen bu işin içindesin.
Siz bunu alın buradan tosun tamam. Başkasına da bakın.
Efendim abi?
Tamam abi.
Abi vallahi ön şeyde Paşaköy'deyim. Bir yarım saate dükkana geçerim.
Bünyamin? Ne diyorsun?
Siz bunu alın abi.
Ben onda şey yaptım da
Tamam tamam abi. Bir hayvan kurbana
Hangisi?
o gitmiş şu yavru.
bakıyorduk da abi. Tamam.
Arkandaki mi?
Bu mu?
Hmm.
Yapma. Ona Ha sen şey olarak diyorsun.
Yok yok.
Sen tip olarak da sen bunu mu tavsiye ediyorsun?
Sen, sen bunu al bunu.
Şu arkadaki baba tam yatıyor da.
Bu nasıl?
O da aynı işte.
Olay sende abi.
Sen bunu al bunu.
Hı?
Ama kemik yok.
Bunun boynu güzel bir daha.
Yok mu?
Kemik iş yok.
Bunun boynu güzel maşallah.
Bunu alın bunu. Siz, siz bunu alın tamam.
Göbek de yok bunda, karın da yok.
Yok yok burada da göbek bulamazsın.
Karın yok bunda.
Niye biliyor musun abi ki bunlar artık daha haddini almış daha.
Evet.
Daha bunlar bu ete.
Bu, bu, bu da sık. Bak.
Bunlar da et.
Şey görüyor musun? Bak. Bu bayağı sık yani.
Hep et. Bunlar et.
Maşallah. Güzel o.
Bunlar da et kilo karkas ağırlığı var.
Bünyamin sen benim beynim yok.
Arkadaşlar. Bu hayvana bir niyetlendik bakalım olursa. İnşallah. Bunu alacağız. Ağam mı gelecek şimdi burada bize fiyat verecek Murat abi?
Dur Ferdi gelsin.
Ferdi abi mi geliyor? Gelsin ağaların kralı.
Şimdi geçen gün, geçen sene
Sinirlenme. <laughs> Sinirlenme babacım, ne yapıyorsun?
dediler ki hani şey yapalım, çıkartalım tartalım.
Şimdi besi hayvanı istediğin gibi çıkarıp tartamıyorsun.
Ya abi peygamber usulü diyorlar ya, ayakta bizim içimize sinmesi önemli.
Yo yo onu demek istemiyorum. Hani diyorlar yani çıkaralım tartalım. Abi bak besi hayvanı çıkmıyor. Sen bu danayı çıkardın ya dışarı. Daha bitti. O bir hafta yedi Sıkıntı yok.
Bir tek abi ne isterim biliyor musun? Kapağına bakarsak beraber. O.
Sıkıntı yok. Bunlar üç yaşında.
Maksat. Maşallah. Güzel hayvan ya. Ön arka güzel. Yüzü de güzel. Bir de fiyatta anlaşırsak arkadaşlar.
Şey gerisine etsin bayağı sıkın.
Fiyatta da anlaşırsak koca olan.
Sırtı genişse tamam mı?
Sırt önemli dananın.
Sırt önemli.
Evet bak bizimkinin de sırtı geniş Emrah.
Bak elini elini sırtı kavuşmayacak elini, tamam mı?
Uçak iner vallahi.
O danadan korkma. Bir de danayı çekiyorsun ya dışarıya. Göğsüne bak. Göğsü açacak öyle. Yaprak.
Sırtı düz. Verilen taktikler bu yönde.
O danadan korkma. O dana seni alır götürür.
Güzel dana. Şimdi pazarlık için bekliyoruz. Halit abi kıyamıyor bize. <laughs> Bize kıyamıyor artık, fiyat söyleyemiyor. Ne yapsın adam, adamı ne yapsın?
Al şu şeytanın aletini.
Ver şunu bana.
Dur bakayım sana var mı? Dur buraya. Gel dur buraya gitme.
Bakalım şu pazarlık için bekliyor.
Seçtik.
Abi büyük pazarlık.
Ha baba şu.
Baştan ikinci mi?
Ha şu şu. Bize bakıyor.
Bu arkadaş.
Evet abi ben Yok bana bir şey
Sen bir şey söyledin mi?
Yok yok söylemedi.
söylemedim. Ben hiçbir şey söylemedim.
Kayıt altındayız.
Söylerken bile adam çekiniyor.
<laughs> Burada bunu ne diyelim ya?
Verdi. Hadi.
Abi görüşürüz abi, Allah'a emanet.
Murat abi Allah'a emanet.
Kendinize iyi bakın.
Ferdi abi sana inanıyoruz.
Evet, bundan suyunu bir versene ya.
Yiyem vereceğim.
Yem ne verdin yem şimdi? Yem. Senin hatırın var yani yüz bin lira o da senin için.
Ya Allah razı olsun. Başım gözüm üstüne. Yani sizin
Yoksa kazanç yok o hayvanda.
Ya vallahi billahi.
yani e, doksana bu sene de kazanmam.
Kazanç yok. Yok yok yani kazancı boş ver. Hani bir ay var bu aşağı yukarı dört lira zaten masraf var bunun.
Zarara gireceğiz diyorum.
Yiyor da ben sana söyleyeyim. Hani yarın kurban olsa diyeceğim daha sıkıntı değil.
on beş.
Bir tane senin için baktım.
on beş çarpı altı abi işte ne yapıyor?
Yok inan ki olsa seni kırmam.
doksan mı yapıyor?
Madem öyle o da senin bir şey daha söyleyeceğim size.
doksan altı mı diyorsun?
Ya şey olarak hesaplıyorum ben.
Yok yok.
Ben şey demin burada bir şey söyledi.
Aynen.
doksan altı diyor. doksan altı diyor.
doksan altı ben doksan diyorum işte.
Yok yok sen şimdi tartsan zaten aşağı yukarı daha doksan sekiz bin lirayı da geçer.
Yok oğlum. Geçer. Yani geçer Murat abi.
Murat abi.
Daha altı yüz yirmi kilo ya.
Abi bak ben çok şey yapmam. Büyüklerim var konuşuyor da.
Estağfurullah.
beş beş daha ver, doksan beş helalleşelim gidelim.
altı yüz yirmi kilo.
Hiç uğraşmayın.
E tamam sıkıntı yok yani.
Ha?
Yani sizi geçtim bak bu şöyle
Bünyamin.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
söyleyeyim. Sizi geçtim bu daha yüz bin aşağı yok. Ben bir içeri kaçıyorum da sizi.
Tam sen işine bak.
Tamam.
Tamam bu doksan altı.
Kaç?
Şey doksan beş.
doksan beş.
Pardon doksan beş.
doksan beş.
Beşi kim verecek?
<laughs> beş.
Ben verdim vekaleten.
Açık ben vallahi Mehmet abi size
Vallahi kardeş.
Vermedi abi yüz on.
Benim haberim yok iki dakika oğlum, doksan Bizim limitimiz.
Ama ben ne ama ne yapayım?
Yoksa da işte beş lira girecek diye.
Ama lafa tuttum seni ya.
Oğlum Halit Bey'in dışarıda lafı aldı gitti mi?
Hayır.
Evet orada seni oyaladı.
Tabii tabii burada da iş bitti.
Ben Murat Emmi'den müsaade istedim dedim bir şey.
Yok yok şey değil. Fikrini söylesin. Tamam hayırlı olsun abi.
Yok yok hayırlı olsun abi, hayırlı olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Hayırlı olsun.
Oğlum bak beşi kim verecek onu söyleyeyim ben.
Hayırlı olsun.
Abi beş yüz elli lira fazla verin, yapacak bir şey yok artık ya.
Önümüzde üç dört cuma var.
Ağanın eli tutmaz.
Bakayım sen abi abi benim isteği de ödersin sen.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Allah hayırlı etsin.
Güzel.
Vallahi çok güzel.
Abi gelin hemen Emrah ismini yazsınlar senin.
Benim de.
Halit o spreyi getir gel.
Getirin abi.
Şimdi sprey nerede biliyor musun? Ceyhan'ın yemeğin için. Ha?
Allah kabul etsin abiler.
Amin.
Allah kabul etsin. Allah utandırmasın.
Amin. Emmim Allah kabul etsin.
Amin amin.
Mühimcim Allah kabul etsin.
Amin. Allah kabul etsin de şu kaşla göz arasında şu beş.
Aldık tosunu. beş lira yapacak bir şey yok artık. Abiler de sağ olsun yine üzmedi bizi.
on beş değil on altı vereceğiz.
Heh, öyle olacak iş yani.
Aynen öyle. Ama şu sırayı biraz öne alma şansımız var mı?
Burada ben
Bir, bir kaydırsana abi onu bir.
Hı.
ee, hani son bir haftaya falan belki şeyler olur ya.
Cayan olur mu?
Yok Ceyhan'da ikinci güne falan aksayanlar oluyor.
He.
Hani işi olan olur. İlla ki olur. Ben bir yardımcı olacağım bu konuda sana.
Tamam. Sen onu öne al da bizim ama bilelim önceden.
Ha? Tamam. Yok bir de bir şey söyleyeceğim ben ararım seni.
Geçen biz erken geldik. He. Dedik o birde on iki bir başlar dedi. Saat onda biz buradan çıktık. Ki bu sene biz çoğu işini kendimiz yapacağız zaten.
Yok şey olur ya zaten ne
Ne yazdırıyorsunuz üzerine?
Ne yazıysa söyle söyle.
yazalım abi? Emrah yaz Emre.
Emrah yazmasın, yok yok.
Emre
Herkesin baş harfi hakkı var.
E, herkes baş harf.
Herkesin baş harfi yaz.
ne yapıyorsun abi ya?
Yok yok abi.
Tamam seni seni yazalım.
Geçen sene
E, D, B, M, D mi yazacaksınız?
Beni yazma abi. Herkesin baş harfini yazar mısın?
abi çok karışır ya. altı tane adamı nasıl yazacak?
Ama altı tane çok olur ya.
Evet.
Söylüyorum ben sana B.
Ama oradan oraya.
O adama boydan boya yazacak bak şimdi bak.
B yaz. B, F.
Ya Baran yazsın yeter ya. Baran yaz yeter. Baran yaz, Baran. Geç Baran'ı yaz bak.
Hayda.
Baran yaz, Baran.
Ee, şeyde de yazık.
Evet Baran yaz.
Gerisine de yazık.
Sidar'ı yazdık. Demir'i yazmıştık. Baran'ı hiç yazmadık.
Tamam.
Tamam hayırlı uğurlu olsun, Allah
Baran.
O zaman hakkımızı helal edin.
utandırmasın inşallah.
Helal olsun değil mi?
Helal olsun ya.
Sidar'ı kere yazmıştık.
Dur dur ya.
Demir'i yazdık.
Tamam. Bu güzel tosunu da aldık.
Baran'ı hiç yazmadık.
Allah kabul eder inşallah.
Hadi Allah hayırlı olsun.
Silinir ama.
Ha kalsın bir şey olmaz.
Bir şey olur.
Numarası filan zaten artık şey belli.
Halit küpe var mı kullandı bir versene.
Küpe yok. Küpe yok abi bunda kulağında.
Küpe yok abi.
Küpe yok mu?
O zaman Halit getir. O ama onu karıştırmayasın ha.
Ya da evet onun küpesine yazalım.
Ha bir de şu kapağına bakalım mı abi?
Tamam. Halit gelsin abi.
Tamam.
Kapakta sıkıntı yok ondan.
Yoktur da yine tedbir yerini bulsun işte.
Yalnız bak Baran yazdırdık. Yeşil giymişiz bugün. Her şeyde bir hayır var mı ya?
Tesadüf.
He?
Tesadüf. Kısmet onun. Hadi bu sene onun sene, bu sene onun senesi.
Yeşil arabayla geldik. Yeşil arabayla geldik.
Hı.
Allah abi.
Ha beş lira diyordun ya sen nereden çıkardın?
He.
Baran ya.
Baran varmış. beş lirayı Baran'dan alacaksın. Yapacak bir şey yok. Bu ev, bu adam, bu, bu da bu evin adamı değil mi abi?
Hadi. Poşetin içinde bak, ben getir poşet.
Bro dolaylı yollardan yine bana girer ya.
Yapacak bir şey yok. Bize diyoruz beş lirayı kim ödeyecek değil mi Murat emmi?
Annesine gitsin çöksün.
Küpe makas burada burada.
Annesine çöksün.
Ali. Bak burada zincirin üstte makas.
Makasa gerek var mı?
Bak, makası getirmese olmaz mı?
Maşallah. Güzel hayvan.
Geç takan düşmez.
Oğlum.
Dilek ablanın da ismini Ayaz koyacakmış.
Tamam tamam tamam. Bir saniye bana izin ver.
altmış tamam abi, eyvallah. Ben de gördüm aynen abi, eyvallah.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun abi, sağ olasın. Ben de ben de. Allah kabul etsin. Tosunu aldık. Şu arkadaşlarla da size veda edelim. Şöyle gösterelim, bu keçiler de burada güzel güzel. Ahır güzel. Burada yine hayvanlara bakmaya gelen abilerimiz var. Güzel bir hayvan aldık. doksan beş bin lira da para verdik. Allah kabul etsin. Evet abiler, kurban aldık. Murat abi. Bir doksan beşlik olduk mu abi? Kendimize geldik değil mi? Bakayım Bünyamin'ciğim, kendine geldi mi?
Allah kabul etsin.
Seçim günü, seçim günü.
Gözlerim açıldı gözlerim.
Abi seçim günü, mübarek gün bak hepsi.
beş bine sponsor arıyoruz.
beş bine sponsor lazım evet. Samet.
Abi bizim limit doksan. beşi nereden vereceğiz?
Ne bileyim baktım orada abi inmeyecekti, dedim ki beş daha verim dedim, gaza geldim bir an dayanamadım.
Para. Sen mi verdin Emrah?
<laughs> Ben verdim.
Ha iyi tamam o zaman kardeşim.
Bende para yok abiler.
Demeyeydin ama. Onu duydum iyi oldu.
Dedim inerim ben. İnmez iner inmez dedim. Aldık abi, yapacak bir şey yok. Allah kabul etsin.